Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Klasik anlatımı ile Akdeniz iklimi, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklim tipidir. Bitki örtüsü maki olup yaz sıcaklığı, güneş ışınlarının düşme açısı, kuraklık ise alçalıcı hava hareketleriyle ilgilidir. En sıcak ayda ortalama sıcaklık 28 ila 30 derece, en soğuk ayda en düşük sıcaklık ise ayda ortalama 8 ila 10 derece arasındadır. Akdeniz büyük bir iç denizdir. Batı yönünde Cebeli Tarık Boğazı aracılığıyla Atlas Okyanusu'na bağlanır. Güneydoğu'da da Süveyş Kanalı aracılığı ile Kızıldeniz'le birleşir. Yeryüzünde karalar arasına böylesine uzun sokulan bir deniz yoktur. Zaten bu özelliği nedeniyle Batı dillerinde bu denize verilen ad Mediterranean Sea, yani karalar arasındaki deniz olarak geçmektedir. Akdeniz'in dikkat çekici özelliklerinden biri de derin bir deniz olmasıdır. 3000 metreyi, hatta Doğu Havzası'nda 4000 metreyi geçen birçok çukur vardır. Akdeniz'in sularında tuzluluk oranı yüksektir. Özellikle Doğu Akdeniz en tuzlu denizler arasında yer alır. Akdeniz'deki gelgit hareketleri çok önemli değildir. Genellikle 20 ila 30 santim dolayında yüzey değişmeleri görülür. Akdeniz'deki akıntı sistemi oldukça yalındır. Gerek Batı Akdeniz'in, gerek Doğu Akdeniz'in güney kıyılarını izleyerek doğuya doğru giden büyük bir yüzey akıntısı vardır. Akdeniz, pek çok halk ve uygarlığın kaynaşmış olduğu bir potadır. Tarihin en eski iki uygarlığı olan Mısır ve Mezopotamya uygarlıkları Akdeniz kıyıları yakınında doğmuştur. Ayrıca Akdeniz bölgesinde sportif ve ticari balıkçılık ileri düzeyde yapılırken bölgenin Finike, Gazipaşa, Kaş, Kemer ve Kumluca gibi bölgelerinde de balık çiftlikleri bulunmaktadır.
Akdeniz'de yaşayan balık yelpazesi oldukça geniştir. Akıntı fazla olduğu için dip oksijeni diğer denizlerden fazla olmasından dolayı lezzet yönünden rağbet gören balıklar bu sularda bulunur. Bu türlerden birkaç tanesi akya balığı, barbun, çipra, levrek, lüfer, papağan, orfoz, sinarit, fener ve mercan balığıdır.
Akdeniz'in incisi Antalya'dayız şu anda. Hava birazcık yağmurlu, deniz çok güzel ama. Şu anda Kemer yolu üstünde bulunan Yeni Balıkçı Barınağı'ndayız. Gördüğünüz üzere Yeni Liman Su Ürünleri Kooperatifi'nin olduğu yerde bulunuyoruz. Sayın Başkan Cengiz Balta ile röportajımız var. Hemen kendisini bekletmeden yağmurun altında gidelim, röportajımızı yapalım. Cengiz Bey merhaba.
Şikayetler çok geldi. Mesela anlatayım, balıkçı arkadaşımız parakat döküyor. Parakat döktüğü zaman gidiyor, parakatını döktüğü zaman balon balığın dişleri keskin olduğu için şamandırasını kesiyor.
Evet.
Şamandırasını, oltasını kesiyor, misinasını kesiyor. Avını kesiyor. Bu şekilde avını bulamıyor. Bu şekilde çok şikayetler geldi.
Yani ekonomik yönden arkadaşlarımızı etkiliyor doğal olarak.
Ekonomiden. Tabii tabii etkiliyor. Bu şey etkiliyor.
Bir de şununla ilgili bir bilgi almak istiyorum Cengiz Bey. Sizin geçmişte balon balığı ile ilgili araştırmalarınız olduğunu biliyorum. Makaleler yazdınız. Hatta bir tane yaptığınız çekim vardı balon balığı ile alakalı. Bu bazı kanallarda haber olarak yayınlandı.
Evet.
Balon balığı filatosu diye bir test yaptınız. Bununla ilgili de bir bilgi verirseniz bize.
Şimdi bizim Sürkop var.
Evet.
Sürkop, Ankara'daki bir Sürkop, birliklerin toplandığı bir Sürkop var.
Orada da bir şeyin göreviniz var galiba.
Sürkop'ta evet. Sürkop'ta da denetim kurulu üyesiyim ben.
Denetim kurulu üyesisiniz, evet.
Aylık bir gazetemiz çıkıyor, Sürkop gazetemiz çıkıyor.
Evet.
Oradaki balon balığıyla ilgili bir işte yazı istediler. Yazdık oraya aynı şekilde balon balığıyla ilgili, zararlarıyla ilgili yardımı ne yaptığını şekilde bir yazı yazdık, gönderdik.
Evet.
O şekilde çıktı. Bir de Antalya'da balon balığı yiyip de zehirlenen bir arkadaş duyduk yani şekilde. Yani duyuldu, bu haberler bizim de kulağımıza geldi.
Evet.
Balon balığını mezgit diye satılıyormuş.
Evet.
Mezgit diye satıldığını duydu.
Maalesef.
Haberci arkadaşlar geldiler. Bununla ilgili bir haber yapmak istediler. Geldikleri zaman bir tane balon balığını aldık. Bir tane de mezgit balığını aldık. Fileto şeklinde çıkardık. Kestik balıkları ya şekilde fileto.
Tabii beyaz et ikisi de, evet.
Birbirine benziyor zaten. Fileto çıkarıldığı zaman birbirine benziyor.
Balıkçılara peki sordunuz mu? Hani test ettiniz mi? Hangisi balondur veya hangisi mezgittir diye ayırt edebildiler mi?
Ya balıkçı arkadaşlar değil de gösterdiğim zaman şekilde kimse yani çok profesyonel bir balıkçı olmaktan sonra ayırt edemezler yani.
Ayırt edilmiyor. Evet.
Ben de dedim ki orada balığın dedim gövdesini görün. Gövdesi başı olmayan balığı almayın yani. Fileto tam bile balık alın ama şimdi balon balığıyla mezgit balığı arasında fark oluyor. Balon balığının derisi soyuluyor. Mezgit balığınınki soyulmuyor filetona çıktığı zaman.
Evet. Anladım. Yani bu da bize bir ders olsun öncelikle balon balığıyla alakalı.
He.
Kafasını görmediğimiz balığı almayalım.
Yani tabii fileto balık alacaksanız kafasını görmeden balık almayın.
Bunu bir anlayalım kesinlikle ilk başta.
Önce balığı görün. O şekilde ondan sonra fileto kestirin. O şekilde yapın.
Anladım.
Balon balığında satan arkadaşlar tezgahlarda satılmıyor balık. Bilmeyen arkadaşlar elde yani poşette satan arkadaşlar, mahalle aralarında poşette satan arkadaşlar fileto çıkarmışlar. O şekilde satmış. Yiyen vatandaşımız da bunu almış, oradan almış, yemiş, zehirlenmiş yani bu şekilde.
Anladım.
Yani yoksa satışı yok zaten.
Yani tehlikeli sonuçta.
Tehlikeli, evet.
Dışarıda satanlardan almayacağız bunu. Bunu anlıyoruz. Hocam çaylarımız.
Cengiz Bey sizden aldık. Tabii önemli olan kısmı çözüm projeleri. Konuyla ilgili çözüm projeniz var mı veya işte devletimize yansıttığınız konuyla ilgili bildirimler var mıdır acaba?
Tabii. Tabii var. Zaten balon balığı geldikten sonra önemli sıkıntılar yaşandı. Biraz önce anlattığım gibi çoğaldı. Biz de bunu bakanlığa bildirdik. Bakanlık da bir bayama projesi başlattı. Bir mühendis arkadaşımız görevlendirdi. Duymuşsunuzdur belki, kuyruğu getir 5 lira götür kampanyası bu şekilde bunu yapılacak.
Evet, evet hocam biliyorum. Bilgi aldık onunla ilgili, evet.
Bunu bayağı çalışma, 2 seneden beri bir çalışma yapıldıktan sonra meclisten geçti. Bütçesi çıktı, bütçesini beklendi. Bütçesi çıktıktan sonra resmi gazeteye yayınlandıktan sonra tebliğ halinde çıktıktan sonra balıkçı arkadaşlarına çıkacak yani. Balıkçı arkadaşlarına ekonomik bir katkı sağlayacak bu da.
Girdi de olacak böyle tabii ki.
Bir girdi olacak yani. Bunun için özel bir şey yapacaklar. Parakat sistemi yapacaklar. Özel takım yapacaklar. Avlanacak bu balık her şekilde.
Tabii dayanıklı malzemelerle tabii ki.
Hiç olmazsa bu balığın son neslini tüketemeyiz ama hiç olmazsa zararlarını önlemiş oluruz bir şekilde olur. Hem de balıkçı arkadaşlarımıza ek bir gelir olmuş olur.
Tabii ki yani şimdi en azından bir kısmını eksiltmek bile bizim için kârdır sonuçta. Ekoloji ve ekonomiye zararları var Cengiz Bey.
Böyle bir şey projemiz vardı. Bu projeyi gerçekleşmiş olduk.
Cengiz Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, bize vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turns.
Merhabalar. Yine Balıkçı Barınağı'ndayız. Sayın Başkanımız Cengiz Bey yanımızda ve balıkçı kardeşimiz Burhan Bey yanımızda.
Merhaba.
Denizin üstünde olduğu için Burhan Bey balon balığıyla alakalı neler yaşadığını bize anlatacak şimdi. Buyurun Burhan Bey.
Balon balığı bizim denizlerimize geldiğinden bu yana denize döktüğümüz takımları geri istediğimiz gibi kaldıramıyoruz. Bize inanılmaz zararları var. Bir tane ağzındaysa 5-6 olta da karnındadır. Her bir balon balığının hesap edin. Denizlerin dibini bunların sayesinde kurşunla doldurduk.
Yani sonuçta ekonomik olarak çok zararı var size, değil mi?
Tabii ekonomik olarak denizin dibi kurşunla doldu. Yani o olta atanların kurşunlarını kesiyor. Bizim oltaları kesiyor. Yani inanılmaz bir zararı var.
Mesela ben şurada gördüğünüz gibi şey olarak balon balığı bak mesela ağzında kesmiş.
Misine hala ağzında duruyor.
Dişleri o şekilde. Yani bu
İnanılmaz bir dişi var.
Evet.
ya oltayı aldı zaten. Çıkartamıyorsunuz oltayı. Yani yine de iğne
İğneyi de tabii yok etti
Birkaç
çekti.
kurşunla birlikte.
tane de karnında vardır bunun.
Evet.
Ekonomik zararı balıkçıya çok fazla. Tabii bu bir balıkçıya şey getirirse, imkan getirirse kuyruk başı para verilmesi, bilmem ne yapılması, balıkçı hiç olmazsa masrafını kurtarır.
Anladım.
Yani masrafını kurtarması bile yeterli balıkçı.
Peki şimdi şunu da sormak istiyorum. Yani diğer balıkçı arkadaşlarımız da söylüyorlar. Geçmişte balon gelmeden önce tuttuğumuz çok alternatifli balık çeşitleri vardı diyorlar. Şimdi balon balığı geldikten sonra o kadar azaldı ki diyorlar popülasyon.
Şu an yok. Yok. Şu an yok. Şu an yok. Alternatif balık yok. Döktüğün takım yani döktüğün balığı bile bunun sayesinde alamıyorsun. Tam balığın yani bir de bu hareket eden her şeye saldırıyor. Yani balığı sen havaya kaldırdığında o misinayı görüp gelip misinayı sen yani tutacağın balığı da kesiyor. O da gidiyor.
Yani yakaladığın balığı yukarı çekerken ona da saldırıyor.
Yakaladığım tabii ona dahi saldırıyor.
Çok enteresan. Peki yani çözüm olarak yeterli mi kuyruk getirilmesi, yoksa başka bir şeyler olabilir mi?
Ya, kuyruk getirmez. Şu an benim amacım dışında bir balık bu.
Evet.
Ama bunun bir balıkçıya getirisi olursa bunun için ben bir takım hazırlarım. O zaman gider bundan yani daha fazla yakalarım ama sırf bana hiçbir gelir getiremeyeceği için ben tutup bunun için takım yapıp gidip bunu tutmaya gitmem.
Tabii yakalanan hayvan başı verilen bir para ekonomik olarak sizlere de faydası olacak doğal olarak.
Ama tabii ki hem azalır hem de bir getirisi olur.
Evet.
Nedir, benim bir takım buna dökerim. Ben bunun olduğu suya 3 kere, 5 kere, 10 kere döktüm, bu temizledim mi? Yani o zaman benim yapmış olduğum çelik takımdan bunun kurtuluşu yok. Ben bunun hepsini alırım.
Tabii.
Getiriveririm. Hiç olmazsa diğer zamanlarda döküp kaldırdığımda da amaçladığım balığı tutarım.
Şimdi bu balık tutulduktan sonra, yani tutulduktan şey olduktan sonra bakılsın bir ekonomiye katkısı olabiliyor mu?
Evet.
Derisinden, dişinden, yani mesela dişlerinden protez yapılabiliyor mu? Zehirinden, zehirini diyor biliyorsunuz.
Evet.
Şeyden de bir kat daha zehirliymiş. O şekilde hiç olmazsa araştırılsın yani.
Şimdi bazı ülkelerde tıbbi olarak da kullanılıyor içinde bulunan zehir.
Evet.
Yani dediğimiz gibi Burhan Balıkçı kardeşimiz gibi diğer balıkçı arkadaşlarımız da bundan çok şikayetçi. Devletimizin bununla alakalı gerekeni yapacağını düşünüyoruz.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.